Hocam merhaba.
Merhaba.
Vaka Masası'nda yine birlikteyiz. Bugün artık bizi yıldıran belki birazcık da bir konudan bahsetmek istiyorum. Fıtık. Nedir bu fıtık? Bir açıklayabilir misiniz?
Fıtık deyince otomatik gülmem de biraz <laughs> manidar oldu ama. Fıtık nedir? Herhangi bir doku yaralanmasında yaşadığımız gibi bu doku yaralanmasını intervertebral disk dediğimiz bu omurlarımızın arasında süspansiyon görevi gören disklerde yaşamamız aslında.
Peki neden bu kadar abartılıyor ve her şeye neden bu fıtıktan, bu fıtıktan deniyor sizce?
Ya ben bu piyasayı çoğu <laughs> zaman anlamıyorum. Bu konuda da çok anlamıyorum ama sanırım yani bu bir ön fikir. Halk arasında bazı şeyleri yaymak kolaylaşıyor çünkü bir tane model vardı böyle. İşte omurların arasını açıyorsunuz, balon gibi oradan fıtık çıkıyor falan. Bu tip modellerle insanlar böyle sosyal mecralarda bir sürü şey anlattılar. Kendilerini uzman demek için. Ve bu da tabii ki halkın büyük bir kesiminin ilgisini çekti. Çünkü çok basit ve akıcı bir anlatımdı. Fakat felaket senaryosuymuş gibi anlatıldığı için pek çok kesimi de bu işe kapılanlardan diyelim büyük bir korku ve kaygı etkisi altına aldı. Keşke böyle olmasaydı. <laughs> Hani daha gerçekten bilgilendirici şeyler aktarılsaydı ama günümüzde geldiğimiz durum ne yazık ki fıtık denince insanların kabuslarının uyanması.
Peki bu fıtık patlar mı ya da patlarsa vücudumuza bir sıvı mı akar? Ölür müyüz? Böyle <laughs> endişeli sorular var hocam. Ne diyorsunuz?
Yani yapılan çalışmalara bakıyorum her zamanki gibi bilimsel bir insan olarak. Fıtık dediğimiz bu diskin taşması durumu, patlamak diye bir kavramı kafada oturtmak ve bu kelimeyle bu olayı bağdaştırmak kabus gibi bir şey. Patlama dediğiniz şey ister istemez şimdi patlama deyince aklına ne geliyor? Ses mesela, değil mi? Ya da bir basınç geliyor mesela. Bu böyle olmuyor zaten. Böyle bir basıncın dışarı taşması, patlaması falan böyle bir senaryodan geçmiyor. Fıtık taşma durumu yaşıyor. Yani normal doku sınırlarını aşıp dışarı çıkıyor. Tabii ağrılı bir durum ama her doku yaralanması ağrılı. Yani sporcuları mesela müsabakaları izliyorsunuz. Yaralandıklarında nasıl kendilerini yerden yere vurduklarını görüyorsunuz. Her doku yaralanması ağrılı. Şimdi iki ayak üzerinde omurgasını sagittal düzlemde yani yer çekimine dik olarak taşıyan bir canlı biz varız. Tabii ki yani görülmemesi çok absürt olurdu böyle disk hernilerinin falan. Ama bu da bir doku yaralanması olduğu için bunun da bir iyileşme süreci var. Hani onu mu acaba konuşsak biraz? Bu patlama, işte kaygı, korku işleri yerine bu nasıl bir süreç, nasıl atlatılır, işte yaşayanlar ne yapmış, bunu mu konuşsak hiç fena fikir değil. Bir de o bilimsel çalışmalar bahsettiğim şunu kanıtladı. Mesela bir fıtık yaşıyorsunuz ve bu çok aslında seviyeleri var ya her yaralanmanın, üst seviye diyelim ki bir yaralanma.
6 ay sizi kendi halinize bırakıyorlar. Hiçbir tedavi yapmıyorlar. Sadece işte bakım sürecini size anlatıyorlar. Böyle davran diyorlar. 6 ay sonra sizi tekrar MR'a alıyorlar. O fıtık, o taşma yok ortada. Demek ki beden bunun da üstesinden geliyor.
Peki hocam, biz bunların böyle olduğunu biliyoruz ama bir danışanımız bize geldiğinde ya da herhangi bir insan bedeninde bir konforsuzluk ya da bununla ilgili bir semptom hissettiğinde bu nasıl bir tablo çiziyor? Yani biz buna fıtık demek için neleri eliyoruz ya da neler varsa fıtık diyoruz?
Yani fıtık dememiz için orada belli başlı semptomların ve aslında belli başlı bulguların olması gerekiyor. Fıtık MR'da görünebilir mi? Evet. Yani görüntüleme yöntemleri bizim için yeterli. Fakat önce işe şu tarafından başlamak istiyorum. Jensen diye bir çalışmacı var. 90'lı yıllarda çok iyi bir çalışma ortaya koydu. Yüzlerce insanı aldı, MR'a soktu. Ve bu insanların bu çalışmaya dahil olmasının tek bir koşulu vardı. Hayatı boyunca bel ağrısı çekmemiş olmak. Şimdi hiç bel ağrısı yaşamayan insanları aldı, MR'a soktu. Bir baktı ki sekestre diskler, yani o patlamış fıtık dediğimiz iş. İşte çok yeni fıtık başlangıçları, belli seviyelerde fıtık yaralanmaları falan. Bir baktık ki bu insanların ağrısı yok. Demek ki bu kendi kendine yaralanıp hiç ağrı yapmayan da bir şey olabiliyor. Fakat bizim için belli böyle red flag dediğimiz kırmızı bayraklar var. Bu durumlarda biz kesinlikle cesur davranmıyoruz. Mutlaka bir hekim kontrolü ve mutlaka bir operasyon gerekebiliyor. O durumlar neler onu söylemek gerekirse. Eğer bir fıtık gerçekten sinire bası yapacak kadar ciddi bir orandaysa, bu sinir basısı da ortaya konabiliyorsa EMG gibi testlerle, işte klinik bulgularla, o zaman mutlaka operasyon gerekiyor. Ve bu bir kabus değil, çok basit operasyonlar bunlar. Operasyondan sonra da bölgenin fonksiyonunu yerine koymaya uğraşıyoruz. Yani özetle biz fıtıktan şöyle bahsetmiyoruz. Her türlü fıtık mutlaka ameliyat olmalı falan, böyle bahsetmiyoruz. Hepimizin günlük yaşamda yaşayabileceği bir yaralanma türü ve her zaman da çok ağır olmuyor. Seviyeleri var. Düşük seviyelerde de yaşayabiliriz bu yaralanmayı, yüksek seviyede de. Yüksek seviyede de yaşayabiliriz derken bakın tekrar Jensen'ın çalışmasını hatırlatacağım. Yani çok yüksek seviyede yaşamasına rağmen semptom vermeyenler de var. İyileşiyor.
Şimdi mekanizmasından ve semptomlarından bahsettik aslında. Peki hocam, çözüm yolları ne? Biz klinikte neler sunuyoruz bununla ilgili?
Şöyle, tabii seviyesine ve opere olup olmamasına çok bağlı değişiyor çözüm yolları. Bizim yaklaşımımız yük yönetimi yönünde. Yani MPEG terapistler olarak doku yaralanmalarından sonra o iyileşme sürecinde dokuların eski fonksiyonuna dönmesi için çok önemsiyoruz. Bu açıdan da hangi tür yaralanma, hangi bölgede Neyi engelliyor? Nasıl bir semptomatik tablo veriyor? Biz önce bunlara bakıyoruz. Bu semptomatik tablonun da geriye çevrilmesi için, şimdi bedenimizde aslında o kadar güzel yaratılmış ki bedenimizin kendi kendini iyileştirme kapasitesi var. Bu kapasiteyi devreye sokuyoruz ki bu doku kendi kendine iyileştirme mekanizmalarından maksimal yararlansın. O zaman da iyileşebildiği kadarıyla biz bu diskin yeniden yük taşımasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama tabii çok ağrılı gelen ya da çok üst düzey diyelim hayatı durduracak semptomlarla gelen kişilerde önce semptomları yönetiyoruz.
Bir de hocam şöyle bir şey sormak istiyorum bununla ilgili. Özellikle danışanlarımızdan ya da çevredeki meslektaşlarımızdan duyduğumuz bazı şeyler olabiliyor. Bu evde denemeyiniz lütfen başlıklı uygulamalar oluyor. Bu fıtık, işte bel fıtığına şu, ne bileyim şunu yapın 5 seansta gidiyor gibi uygulamalar var. İşte hacamat, sülük, iğne gibi şeyler. Bunlar hakkında da küçük bir yorumlarsak.
Yani mesela geçenlerde bir manuel terapi eğitiminde bir soru geldi. Ona istinaden şöyle bir cevap verdim. Aynısını buraya adapte edeceğim. İki kemik bir eklemde kayamıyor. Kupa buna ne yapsın? İğne buna ne yapsın? Ya da başka uygulamalar, işte sülük mesela ne yapacak? Kemiği mi kaydıracak yani? İşte bu da benzer bir şey. Bir kere asla inanılmaması gereken en önemli şey reklam cümlesi içeri sokmak. Öyle bir şey yok. İkincisi, yani bunun kaç seans alacağını bilen müneccim arkadaşları gerçekten bana eğitim vermeye <laughs> davet ediyorum. <laughs> Çok isterdim bunun kaç seansta geçeceğini ben de bilmek. Üçüncüsü, eğer bir kontrol mekanizması arıyorsak, yani gittiğimiz uzmanı değerlendirecek bir ölçüm metodumuz yoksa şuna bakın lütfen. Gittiğiniz yerde ilk seanstan sonra eğer ağrınız, semptomlarınız artıyorsa ve size bu işi yapan kişi, yani o terapi programını uygulayan kişi bu normal ya falan gibi bir tavır sergiliyorsa kesinlikle doğru yerde değilsiniz. Ve kesinlikle çok yanlış uygulamalar var. Bizde kural şudur. Hiçbir şekilde ağrılı bireye ağrılı bir uygulama asla yapılmaz. O yüzden genellikle fıtık sonrası rehabilitasyon programlarında bizim yaptığımız manuel terapiler kesinlikle ağrısızdır. Hatta çoğu danışanımız yatakta uyur.
O zaman herkesi fıtıklarına iyi bakmaya davet ediyoruz hocam. <laughs>
<laughs> Ondan korkmayın. <laughs>
Tavsiyeleriniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.